Ya sen kime gülüyorsun acaba? Sen kime gülüyorsun? Ateş ayakta mı duracakmış? Arkadaşlar <laughs> ufak bir <laughs> kaza oldu.
Gazi oldu.
Ağladım biraz önce. Ne oldu bir tanem? Ne oldu bir tanem? Bir tanem oğlum, bir tanem. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Uzun bir süredir video paylaşamıyorum maalesef ki arkadaşlar. Merak ediyorsunuz, soruyorsunuz ne oldu, bir şey mi oldu diye. Birkaç gün böyle video paylaşmayınca hani durumumuz gereği de şüpheleniyorsunuz, acaba hastaneye mi gittiler, bir sıkıntıları mı oldu diye. Gayet iyiyiz arkadaşlar, her şey yolunda. Bayramlıklarla uğraşıyorum. Özel gereksinimli çocuklar için biliyorsunuz ki ay sonunda bayramlık göndereceğiz. Onların aileleriyle görüşüyorum. İşte nereye gönderilecek, ne yapalım, ne edelim, seçiyorum, beğeniyorum derken maalesef ki video yayınlayamadım. Ama bugüne özel güzel, sevinçli bir haber vermek istedim size. Uzun bir süredir hep birlikte bekliyoruz. Ata'nın ayakta durma cihazı geldi. Şu an sevinçten dört köşeyim. Günlerdir bunu bekliyorum. Bu korona olayından dolayı da maalesef ki birçok kargo geciktiği için bizim kargomuz zaten yurt dışından geliyordu. O yüzden maalesef ki ulaşması çok geç sürdü. Sürekli firmayla görüşüyorum. Nerede, geldi mi, gelecek mi, Almanya'da, Bulgaristan'da derken bugün Türkiye'de, bugün bizim evimizde. Allah'a şükürler olsun. Destek olan, kalbi bizimle atan her birinize çok çok teşekkür ediyorum buradan. Bunu hep birlikte başardık, hep birlikte yaptık. Şimdi hep birlikte göreceğiz. Ata ayakta durma cihazında dururken siz de izleyin, siz de görün istedim. Şu an Ata uyuyor. Keşke bir mucize olsaydı da gözleri görüp kulakları duysaydı ve o da bu anı bizimle birlikte yaşayabilseydi. Ama bugün hissetmesi için uğraşacağız. Daha güzel bir şekilde nefes alması için uğraşacağız. Kutuyu, kartonu birlikte açalım istedim. Hiçbir şekilde dokunmadım. Bakın hemen şurada duruyor. <laughs> Geldi gibi oraya koyduk. Birlikte açmak için de beklettim. Şimdi ben yavaş yavaş açmaya çalışacağım. Tarık da videoyu çekecek. Bu şekilde açacağız bakalım. Yani kurmaya çalışacağız. Aslında nasıl kurulur onu da bilmiyorum. Hani cihazı daha kesinlikle dediğim gibi kartonu açmadım. Birlikte açacağız. Bakalım nasıl bir şey. Evet, şimdi kutumuzu açıyoruz. Böyle görebilir bir yere koydum. İnşallah görebilirsiniz. Şöyle biraz daha uzaklaştırayım. Kamerayı da ayarlayayım. Evet, şu an görebiliyorsunuz muhtemelen ki. Zaten açımı kolay. Güzelce paketlemişler. Bu arada bekletmemin sebebi de şuydu arkadaşlar. Gelen kargoları ben bekletiyorum. Yani bir 6-7 saat kadar dışarıda bekletiyorum. Ondan sonra açıyorum. Kargomuz da yaklaşık bir gün kadar bekliyor. Dün geldi daha. O yüzden de birazcık geç açtım aslında. Yani aslında dün çekecektim bu videoyu. Ama biraz beklettik.
Arkadaşlar bu masası, çalışma masası diye geçiyor. Aktivite masası diye geçiyor bu normalde. Ayakta durma cihazlarında ve oturma cihazlarında bulunuyor. Bunu ayrıyetten satın alıyorsunuz bu arada. Şimdi bu cihazı almak için internete baktığınızda cihazı ayrı geliyor, ürünleri ayrı geliyor. Yani bunların hepsi tek tek ayrı ayrı fiyatlandırması var sitesinde. Bu arada bir de şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Biz bu cihazı biliyorsunuz ki Türkiye'de bulamamıştık ve bulamadığımız için de yurt dışında yaşayan arkadaşlarımız, Almanya'da yaşayan arkadaşlarımız neredeyse bir 50 kişi kadar firmaya yazmış. İşte Ataya cihazı bulamıyoruz, yardımcı olun, destek olun diye. Aslında birazcık da onların sayesinde hani bizim fiyatı bu şekilde düşük almamıza yardımcı oldular. İşte firma o yüzden birazcık da Atay'ı merak ediyor, bekliyor dört gözle şimdi. Dün firma yazdı bana işte lütfen işte paylaşın Ataya oldu mu olmadı mı diye. Ben dedim kargoyu bekletiyoruz şu anda, bir 6-7 saat kadar beklemesi gerekiyor. Muhtemelen dedim yarın açacağız. Yarın size fotoğraflarını atarım dedim. Şimdi onlar da bu arada dört gözle bizi bekliyorlar. Buradan da zaten fotoğraflarını çekip onlara göndereceğim açtıktan sonra. Evet, şimdi tek tek açmaya devam edelim. Şöyle aparatları için içinden böyle şeyler çıktı. Bunlar yapmak için. Ne deniyordu buna ya? Adı aklıma gelmedi ama unuttum. Yani onunla birlikte şimdi kurum işlemi yapacağız. Arkadaşlar <laughs> ufak bir <laughs> kaza oldu.
Gazi oldu.
Ağladım biraz önce. Ayağıma demir düştü çünkü. Canım çok acıdı. Hala da acıyor.
Dedim ki çıkarırken bana söyle beraber çıkaralım dedim ama Ceylan kendi başına çıkarmaya çalışmış arabayı.
Ah.
O yüzden ayağına düşürdü.
Oh.
Ama kırık çıkık yok gibi gözüküyor şimdilik.
Oh.
Buz koydum ayağına.
Demirin şey yeri, keskin yeri ayağımın parmaklarıma geldi. Orası birazcık acıyor. Şimdi birazcık acısı geçsin, ondan sonra kurulumunu göstereceğiz arkadaşlar. Şu an canım çok acıyor. Arkadaşlar şimdi ufak bir kaza geçirdim. Ayağım birazcık acıyor. Üstüne basabilir miyim bilmiyorum. Biraz içeri geçip dinleneceğim. Sonra firmayı arayacağız. Nasıl kurulması gerektiğini gösterecek. Atayı da üstüne bindireceğiz. Şu an gülmeme bakmayın, canım gerçekten çok acıyor. Ne oldu annem? Anneye mi gülüyorsun sen? Niye kırdın anneciğim ayağını? Ayağın bana lazım de. Senin ayağın bana lazım anneciğim de.
Ne oldu kuzucuğum? <laughs> Sen de gülüyorsun değil mi anneciğim? Ama vallahi senin için anneciğim ya. Heyecanlandım anneciğim. Bir an heyecandan ayağıma düştü. Ne yapayım anneciğim? Seni çok seviyorum annem. Sen ayakta mı duracaksın şimdi anneciğim? Kuzum. Oğlum. Annem. Konuşacak mı benimle? Konuşacak mı annenle sen kuzum?
Biraz sıcak su mu koyacağız?
Evet.
Ilık mı, kaynar mı?
Ilık. Ilık bir de havlusu. <gasps> Ne oldu? Ne oldu? Şapşik. Ya çeri çeri yerim. Evet arkadaşlar, önce batayı temizlemem gerekiyor. Hoppala. Şöyle suyu uzanabileceğim mi acaba? Dur bakayım. Ah. Oy canım çok acıyor vallahi, bastıramıyorum. Dur bakalım sucuk. En korktuğum şey yani bu. Ayağıma, elime, koluma bir şey olmasın. O da başıma geldi işte. Of, görebiliyorsunuz değil mi orada? Aynen görüyorsunuz. Ayağım çok acıyor bu arada. Geçtikçe acısı artıyor. Tamam dur. Şimdi Atayı güzelce bir temizleyeyim, giydireyim. Babası da o arada cihazla uğraşıyor. Of, dur. Tamam dur. Babasını da silelim. Kuzucuk. Kuzucuk oğlum. Şimdi bu trakeostomisindeki bantı değiştirmem gerekiyor. Bakın gördünüz mü? Buradan çıkmış, yapışkanı bozulmuş. Bunu değiştireceğim o yüzden. Şöyle güzelce bir tentürdiyotla etrafını silmek istiyorum. Bu arada bunu daha önce göstermemiştim. Bunu nasıl taktığımı. Onu da göstereyim. Ben bu tip bütün bakımlarını kendim yapıyorum arkadaşlar bu arada.
Güzelce etrafını bir silelim. Buraya dokununca rahatsız oluyor. O yüzden çok bastırmamaya dikkat, özen <laughs> gösteriyorum. Ne oldu bir tanem, ne oldu bir tanem, bir tanem oğlum, bir tanem. <laughs> Tamam. Ata, çok mutlusun anneciğim bugün. Cihazın geldi diye mi kuzum? Hı? Ha kuzum? İlk trakeostomi takıldığında ben yaklaşık bir ay kadar arkadaşlar burayı açıp da bakmadım. Bakmadan, hani gözüm görmeden şey yaptım, yattım. Kıyamadım, dayanamadım çünkü. Ve şimdi alıştım. Hop yaptık. Trakeostomi bandı şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Bunu şu şekilde önce açıyorum. İki kısmını da. Önce dur bakalım. Bu zaten bozulmuş. Gitmiş yani, eski. Şurada bir ıslaklık oluyor tabii. Balgam, akan işte tükürüğü, salyası falan. Onu şöyle bir siliyorum. Yaşını, ıslaklığını nemini alsın diye. Evet. Önce bunu takıyorum. Evet, şöyle taktım. Dur anne. Şimdi birini çıkartırken birini yerleştiriyorum arkadaşlar. Mutlu mu oldun? Sevmedin değil mi onu? Diğer kısmını da arkadan şöyle güzelce bir siliyorum. Sonra bunu da geçiriyorum. Yani zamanla pratikleşiyor zaten. Kendiniz yapabiliyorsunuz. İlk başta gözünüz korkabilir. Bunun da iki tarafı var bu arada. Bir tarafı pamuklu. Pamuklu olan kısmının içe gelmesi gerekiyor. Bakın burası pamuklu mesela. Dur kızım. Ve şu şeyi kontrol etmem gerekiyor. Birazcık inmiş. Bunu birazcık şişireceğim. Şu an basamadığım için gidemiyorum oraya. Önce bunu bir halledeyim. Ay Ataş. Allah canım çok acıyor. Çaktırmamaya çalışıyorum ama gerçekten acıyor. Videoda 100 kere söylerim herhalde canım acıyor diye. Hiç canım kıymetli değildir aslında ama demir yeri düştü ya, tam böyle damarımın olduğu yere, o çok acıtıyor.
Diş mi gösteriyorsun? Kime diş gösteriyorsun sen? Annene diş mi gösteriyorsun? Ne oldu? Ne oldu bir tanem? Evet, bu şapşik hazırlandı, temizlendi, üstünü giyindi, cihazını bekliyor şimdi. Birazdan babası cihazını yapıp getirecek. Firmayı aradık. Teknik servis şimdi bizi birazdan arayacak. Görüntülü bir şekilde kurulumunu yapacak babası. Daha sonra da Atayı bindireceğiz ve size göstereceğiz. Değil mi anneciğim? Orada ben de birazcık dinleneceğim, uzanacağım. Ayağımın ağrısı hala devam ediyor. Kırık değil ama incinme olmuş olabilir. O yüzden birazcık ben de dinleneyim diyorum. Yani şu an acısıyla anlamıyor olabilirim. Acısı <laughs> taze olduğu için o yüzden çok fazla üstüne basmak istemiyorum. Birazcık dinleneyim. Ondan sonra da ata cihazına binerken de çekeceğim zaten size. Değil mi kuzum? Değil mi annem? Görünmez kaza yaşadı annem arkadaşlar. Ben de bilmiyorum neden böyle oldu ya de. Görünmez kaza işledi. Uy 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 uy. Seni ısırırım yerim bir tanem. Bir tanem. Siyahlar da ne güzel yakıştı benim oğluma. Bu da çok tatlı bir çocuk, çok tatlı.
Bunun niye biri burada biri burada ya?
Evet, şimdi atayı bindireceğiz.
Bir saniye. Biri burada biri burada bunun. Değil mi? Bak. Şu değil. Bir saniye. Burası sıkıntı var.
Ata! Ayakta mı duracaksın anneciğim sen? Oğlum. Bir tanem. Güzelliğine bak. Kurban olsun annesi onun güzelliğine. Yesin annesi onu. Isırsın bitirsin. Oğlum. Yakışıklım. Kuzucuğum. Ya sen kime gülüyorsun acaba? Sen kime gülüyorsun? Ateş ayakta mı duracakmış? Ateş ayakta duracakmış. Değil mi anneciğim? Ayakta duracağım. Sana Allah izin verirse yürüyeceğim, koşacağım, okula gideceğim, çocuklarla oynayacağım. Bütün arkadaşlarımı toplayacağım mahalledeki. Top oynayacağım onlarla ben. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? Değil mi? Hissettim, ondan gülüyorum anneciğim.
Ballı böreğim. Gel bakalım aslanım benim ya. Hoppala. Evet, ayakta duracağız artık biz.
<laughs> Annem.
Oha, kafalara kadar geliyor ya bunun boyu.
Dedim ben sana gelir diye.
Şunu açmamız lazım o zaman. Dur.
<laughs> Ne oldu? Yavaş annem, dikkat et anneciğim. Güzel otur bebeğim.
Oo, bu küçük bile geldi Ceylan. Küçük bile geldi o. Bu bayağı, bayağı uzamış ya boyu.
Ben dedim sana.
Ama uzatacağız birazdan.
Çok az ayaktan belki uzatabiliriz değil mi?
Ayağı uzanmıyor bunun. Bu tarafı uzanıyor.
Ata şimdi ayakta duracak. Ata şimdi ayakta duracak.
Tam dizine denk geldi mi Ceylan? Tam dizine denk geldi değil mi?
Evet.
Yok, dizi burada çocuğum. Şunu... Tamam.
Arkadaşlar sadece baş desteğimiz gelmemiş. Onu da sipariş vereceğiz. Normalde başını şöyle... <laughs> Ya sen gülüyor musun?
Şimdi başını nasıl yapacağız?
Nasıl mutlu oldum bak ya, ayakta duracağım diye. Kuzum benim. Hii, kıyamam sana.
Oh.
Nasıl yapacağız?
Şimdi sen şuradan tut şöyle. Atayı. Yani düşmeyecek şimdi. Şurasından tut.
Tamam tuttum.
Ben şimdi bunu...
Ay, çok heyecanlı. <laughs> Ata.
Onun şeyini de getireyim.
<laughs> Annem. Ata. Annem. Sen ayakta mı duruyorsun? Ata. Ata. Kuzum. Annem. Görüyor musun? Her şeyi ayarlamışlar. Evet, ata böyle ayakta duruyor. Çok tatlı. Kafa desteğinde problem yaşıyoruz arkadaşlar. Kafası için tekrardan bir destekleyici aparat almak zorundayız. Onu da firmayla görüşeceğiz. Tekrardan sipariş gönderecekler. Çünkü kafası düşüyor gördüğünüz gibi. Sabit bir şekilde durmuyor. Mecbur ataya bu şekilde bir destek olması gerekiyor ki kafasını sabit bir şekilde tutsun. Yoksa öne doğru atar nöbetle birlikte.
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Şu ondan daha uzun.
Neyi daha uzun?
Bu çubuk ondan daha uzun. Yani bu böyle aşağıda duruyor, bu yukarıda duruyor bak.
Taksana be.
Fark ettin mi?
Yo, bana gelmedi. Şöyle buraya dönmediği için mi acaba?
Evet arkadaşlar. Ayağımın acısını falan unuttum. Atamız ayakta durma aletine kavuştu. Yanımızda olan, destek veren hepinize tek tek buradan tekrardan teşekkür ediyorum arkadaşlar. Siz olmasaydınız yapamazdık. Sizlerin sayesinde oldu bu. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Bizi desteklediğiniz için. Ata artık ayakta durabiliyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bu şekilde egzersiz yaparak daha güzel bir şekilde ayakta durabilir. Ya da işte fizik tedavilerini aldıktan sonra vücut proporsiyonu değişebilir. Mesela bakın ayaklarını yamultuyor. Bunları daha düz bir şekilde tutabilir. Tabii bu da egzersizle olabilecek şeyler. Hemen bir anda olabilecek şeyler değil. Şimdi zamanla bakalım egzersizleriyle birlikte, fizik tedavileriyle birlikte.
İyi mi böyle? Hı?
Alo.
Alo.
Efendim Zafer abicim.
Şimdi cihaz süper olmuş çocuğa. Baş hariç.
Evet.
Tamam, fark ettiysen.
Evet.
Şimdi bana o tam 90 derece hatta 110'da falan duruyor ya çocuk. Tamam mı?
Evet.
Bunu böyle bir 10 derece daha geriye doğru tilt yaptır bir.
Şimdi tekrardan yaptık onu.
İki, o baş desteğini bana baş desteğinin fotoğrafını arkadan bir çeksene. Önden çekiyorsun. Arkadan o baş desteğini bana bir çek. Oluncaya kadar olmadı Ankara'dan bizim İsmail'e falan bir formül bulduracağım sana. Çocuk bir an önce kullansın diye. Artısını Leki'ye söyleriz. Sen bana arkadan bir çeksene o baş desteğini özellikle.
Tamam abi, çekip gönderiyorum şimdi.
Tamam, hadi bay bay.
Tamam, görüşürüz. Evet, duyduğunuz gibi aynı zamanda da firma biraz önce aradı. Onunla da görüşüyoruz şu anda. Çünkü baş desteği olmadı kesinlikle. Rahat bir şekilde ayakta duramıyor. Bunun için de baş desteği için şu an hızlı bir şekilde formül bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah bu formülü de bulabiliriz. Şimdi ben bugün onlarla uğraşacağım. Videomuz bu şekildeydi. Lütfen kanalımızı beğenmeyi, videolarımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bizden kucak dolusu sevgiler.